Ankara Kültür Yolu Festivali kapsamında Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde açılan Hitit Medeniyetinde Koku Kültürü sergisi ziyaretçilerine binlerce yıl öncesinin kokularını deneyimleme fırsatı sunuyor. Hitit dönemine ait koku kapları, ham maddeler ve özel karışımların yer aldığı sergide Osmanlı'dan günümüze uzanan koku kültürü de tanıtılıyor.
Bununki çok gelmiyor.
Tarih yalnızca görünenle değil, hissedilenle de yaşanır. Ankara Kültür Yolu Festivali kapsamında açılan Hitit Medeniyetinde Koku Kültürü sergisi, ziyaretçilerine binlerce yıl öncesinin kokularını birebir deneyimleme fırsatı sunuyor.
Kimi reçineli, kimi gül kokulu, kimi ise baharatlı. Hitit medeniyetinde günlük ve törensel yaşantıda kullanılan kokular hayat buldu.
Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde açılan sergi, koku üzerinden tarih yolculuğu vaat ediyor.
Öncelikle çok farklı bir sergi. İlk kez böyle bir sergiyle karşılaşıyorum. Osmanlı dönemine ait olan kokularda kahvenin yanında verilen bir gül kokusu var. O beni şaşırttı. Bir de ilk başta gördüğümüz kokular vardı Hitit döneminden kalma. Onları koklama şansımız oldu.
Sergide binlerce yıl öncesinden bugüne ulaşan koku ham maddeleri, özel karışımlar ve Hitit dönemine özgü koku kapları yer alıyor. En dikkat çeken bölümse ziyaretçilerin bu kokuları birebir deneyimleyebileceği alanlar.
Kokuların hepsini kokladım. Daha çok siyah gül kokusu çok hoşuma gitti. Ayrıca Hitit döneminden kalma bir koku kültürü olduğunu da yani bu sergi sayesinde öğrenmiş olduk.
Demek ki yani insanlar ilk çağlardan beri kokuya karşı müthiş bir istek şey duymuşlar, ilgi duymuşlar. Şeyler çok güzel, şişeler özellikle çok dikkatimi çekti. Çok güzel, çok beğendim.
Sergi 20-28 Eylül tarihleri arasında her gün saat 9.15 ile 17.15 arasında ziyaret edilebiliyor.